Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün genel bir kahve bakımı yapacağız. Zamansız zamana bir bakım arkadaşlar. Ne zaman denk gelirseniz bu videoya o zaman niyetinizi tutup izleyebilirsiniz. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet, kolektife zamansız zamana bir bakım. Ne zaman denk gelirseniz o zaman niyetinizi tutup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle genel durumuna bir baktığımda. Oo. Arkadaşlar, şimdi şuraya baktığımda havada kalan, askıda kalan, beklediğin bir haber var. Ve beklediğin haberden onay alıyorsun bak. Görüyor musun? Bir tik işareti. Beklediğin bir haberden olumlu bir cevap alıyorsun. Biraz böyle endişelisin muhtemelen ve muhtemelen de olumsuz düşünüyorsun. Ancak çok güzel bir okey işareti. Çünkü hemen altında bir soru işareti çıkmış. Kaygılı bekleyişin, belirsizlik ya da beklediğin cevap gelmediği için hala olumlu ya da olumsuz bir durum olmadığı için böyle bir boşlukta kaldığını hissettiğin bir duygu hali içerisinde olabilirsin. Ancak gelecek olan cevap gayet de olumlu, olumlu bir cevap alıyorsun arkadaşım. Gelen haberin ardından hareketli bir döngüye giriyorsun. İkili bir vade içerisinde geliyor bu haber arkadaşlar. Hareketli bir ortam, hareketli bir zaman dilimi, koşturmacaların olabilir ya da kendi içinde telaşların olabilir. Biraz böyle hayatın hareketlenecek gibi gözüküyor. İki tane de yol çıkmış akabinde. İki kere yolculuk yapacaksın. Birine iki kişi gidiyorsunuz ama birine tek gidiyorsun arkadaşım yolculuklarında. İkinci gidişin tek olacak olarak gözüküyor. Büyük bir sincap var yolunun başında duran. Nasip kısmettir sincap. Böyle nasibini getirmesidir. Nasibin biraz ayağına geliyor gibi arkadaşım. Tam böyle olumsuz döngülerin içerisinde nasiple kısmetle alakalı da bir hareketlenme yaşayacaksın diyebilirim.
Devam ettiğimde bir arkadaş, bir dost, belki bir yakının ama hep böyle emir veren, hep böyle emir demeyeyim de emrivaki yapan ya da benim dediğim olacak diyen ya da sürekli sana yol göstermeye çalışan bir kişi bu. Hani biraz seni darlamış, biraz seni sıkmış. Sürekli onun dediği doğru, sürekli onun dediğini yapacaksın gibi. Biraz böyle baskın bir karakter arkadaşlar. Kişi elinde değnekle yine sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Sanki böyle bir şeyler göstermeye çalışıyor. Aslında yanlış bir insan değil. Yani tavsiyeleri ya da verdiği şeyler, söylediği şeyler yanlış değil. Belki de annen, belki de kardeşin. Yani senin lehine olan bir şeyler söylemiyor. Ancak tavrı seni fazlasıyla yoruyor. Tavrı ciddi manada yormuş. O yüzden bu kişiye böyle bir birden bir yükselebilirsin. Birden bir savunmaya geçebilirsin bununla alakalı. Hani baskı yapmasından birazcık rahatsız olabilirsin. Çünkü bu hafta açıkçası evet biraz koşturmacaların telaşı var ama biraz da böyle hani artık tahammül edemiyorum dediğin durumlar, tahammül seviyenin düştüğü durumlar söz konusu olabilir. Arkadaşım kanatlarını açmış büyükçe bir kişi böyle kuş değil bu kişi, kanatları var ve tamamıyla senin üzerine doğru geliyor. Sanki seni korumak maksadı. Gerçekten korumak ama hep uzaktan uzağıymış. Artık tam tersi böyle senin üzerine eğilecek. Kendini gösterecek. Belki dikkatini çekmeyen bir insan uzağında olduğu için ama kişi kendini koruduğunu ve senin için yaptıklarını ya da yapabileceklerini gösterecek gibi duruyor. Böyle kafasında şapka, bere, ne bileyim daha çok kepe benziyor gerçi ama böyle bir kişi var. Böyle sanki 40 tane de eli var. Çok da temiz bir insan. Sanki yardımsever bir insan. Bak köşede duruyor. Şurada duruyor. Şimdi bu kişi 9 rakamı çıkmış. 9 vade içerisinde bu kişiyle konuşman olacak. Gerçekten böyle sanki 4 tane 5 tane eli var. Hani herkese el uzatmaya çalışan iyi niyetli bir insan da olabilir. Ve bu insanla bir konuşman var ve bu konuşma sana ferahlık getirecek arkadaşım. İşte gittiğin bir okulda öğretmendir, gittiğin bir yerde patrondur artık bilemiyorum. Güçlü de bir insan gibi gözüküyor çünkü.
Bulunduğun ortamın üst kademesinde olan bir kişi, öyle söyleyebilirim. Ve bu kişiden de yaptığın konuşma senin gönlünü, kalbini rahatlatacak. Ve aşkla alakalı arkanı dönmüşsün, kalp arkanda kalmış. Yani niyet ettiğin kişiyle alakalı birazcık böyle kaygılısın. Arkana dönmüşsün, endişelisin. Biraz da sanki böyle hani kendi kendine küsmek, kendi içine küsmek. Enerjin biraz böyle çıkmış arkadaşım. Ama daha çok düşünüyorsun bir şeyleri kafanın üstünde. Hani kırıldığını düşünüyor olabilirsin. Sanki 8'li bir tarihten beri böyle kendi içine küsmüşsün. Ancak hani burada onay alan bir işin olacak demiştim ya, bir işle alakalı. Artık bu beklediğin iş nedir? İş midir yoksa aşk mıdır bilmiyorum. Onay alacak bir evet, okey cevabı alacağım bir konuyla alakalı mutlu olacağın için kalple alakalı döngünü askıya alacaksın. Yani şu an sessiz bir bekleyişin var. Kendi içinde bir bekleyişin var. Bu bekleyiş de seni birazcık yoruyor ve üzüyor aşk ile alakalı. Ancak dediğim gibi gelecek olan haberin ardından bu yorgunluğunu, sıkıntını atacaksın. En azından aşk ile alakalı acı çekmen bitecek. Çünkü tatlı ve güzel telaşların başlayacak. Aşk ile alakalı ise kişi senin 2-3 adım altında duruyor. 2-3 adım altında. Yani seninle enerjisini koparmamış ama birazcık da böyle kendince bir yol çizmiş. Kendini sessize almış. Tamamen karanlığa koymuş. Ama seninle alakalı enerji bağı hala var aranızda. Yani belki senin adım atmanı düşünüyor. Belki senin adım atmanı bekliyor. Seninle alakalı beklentisi var ama alt tarafta kalmış. Şimdi senin kendince olacak telaşların ya da yaşayacağın mutluluklar, bunların akabinde bu kişinin eylemi senin gelişmelerinden sonra olacak. Eyleme geçecek bu kişi. Sadece bekliyor. Ama sen en azından mutlu olduktan sonra, bu haberi aldıktan sonra mutlu oluyorsun ya, mutlu olduktan sonra bir enerjin de toparlanıyor zaten. Bu sefer peş peşe yaşanacak güzellikler. Peş peşe yaşayacaksın o mutlulukları.
Fincanının dibine baktığımda böyle içinde bir ağırlık var. Kastamonu'nun K'sı. Bu harfi taşıyan bir kişi. Sanki biraz senin aklını karıştırmış. Belki niyetindeki kişi. Sessizlik var. Aklını karıştırmış, sessizliğe çekilmiş. Sessizlik var. Kafan çok karışık. Ancak bu durumda bu kafa karışıklığı belki de içinde, yüreğinde bir belirsizliğe sebep olmuş ve o yüzden birazcık böyle kasvet var, birazcık ağırlık var kalbinde. Ama kenardan kenara da aydınlanmaya başlamış arkadaşım. Bir rahatlama yaşayacaksın diyebilirim. Evet, haydi bakalım dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız ne verecek bize arkadaşlar. Evet, şöyle iyice bir akıtalım. Dileğin gerçek oluyor diyor arkadaşım inşallah. Hatta böyle dileğinin gerçekleşmesiyle beraber bir de topluca yük atıyorsun omzundan, sırtından. Tam merkezde 9 rakamını vermiş. Hatta şöyle göstermek istiyorum bakın. Şurada bir 9 rakamı ve şurada da bir kişi. Bakalım zaman sorduğumuzda ne verecek? Bu aşk ile alakalı mı? Çünkü 9 rakamını vermiş. 9 vade içerisinde böyle şu an arkası dönük ama düşüncesi pozitif olan bir kişi var. Yani aranızda iletişim olmayabilir ama kişinin düşüncesi pozitif arkadaşlar. Ve bu kişinin 9 vade içerisinde bu kişiyle bir konuşman olacak. Şu an sen onunla alakalı biraz olumsuz düşünüyor olabilirsin. Ama bu olumsuz düşünceyi de üzerinden atacaksın. Onun konuşmasıyla birlikte rahatlayacaksın. Koluna girmiş bir kişi var. Hatta onun da yanında bir kişi daha. Sanki böyle bir baba olur da bir çocuğunu koluna, bir diğer çocuğunu bir koluna alır ya. Böyle bir şey. Üç kişi, üç kişi omuz omuzasınız arkadaşlar. Fincanın ağız kısmında. Sadece sen bir yol ayrımına giriyorsun. Üçünüz yan yanasınız. Belki de çok yakın iki arkadaşım var. Seninle birlikte üç kişisiniz. Sürekli berabersiniz. Ancak burada bir yol ayrımına girecek olan sensin bak. Sana bir yol, bir yolculuk gözüküyor arkadaşım. O ikisinden ayrılacaksın gibi duruyor.
Güzel bir ayrılık. Neden? Çünkü bak burada da aynı şeyleri vermiş. Yolunun üzerinde balıklar var. Yolunun üzerinde bereket var. Ve ayrıca bir de tek taş var. Wow. Arkadaşlar iş için bulunduğunuz yerden gidebilirsiniz. Bu iş değilse bile zaten bir evlilik. Çünkü çok güzel bir yüzük vermiş. Ha iş için inşallah yolun açılır ama akabinde tekrardan bir teklif de gelebilir. Aşk ile alakalı niyet ettiğiniz kişiden bir teklif gelebilir. Hatta şurada bakın teklif edecek kişi de şurada duruyor. Şurada eliyle sana bir şey uzatıyor. Aklındaki kişiden de güzel bir teklif gelecekmiş gibi gözüküyor arkadaşım. Evet, haydi bakalım birazdan harf ve zaman soracağız arkadaşlar. Şimdi bakalım enerjiler bize ne verecek? Beni izleyen arkadaşım, İş hayatınla alakalı seni neler bekliyormuş bir bakalım. Peki aşk hayatınla alakalı seni neler bekliyor imiş? İş ile alakalı. Evet, bakın. İş ile alakalı diyor ki evet şu an para kapıların kapalı. Maddiyatla alakalı kaygılar var. Hatta kendince bir araştırma içerisindesin. Ve bu zamana kadar hep hayal kırıklıkları yaşamışsın. Ve şu an <clears throat> askıda olan beklediğinde bir haber var diyor. <clears throat> Ama ayrıca beklediğin haberle birlikte iki haber birden gelecek diyor arkadaşım. İki haberin birden gelecek. Seçimini ona göre yapacaksın. Çok güzel bir nasip, çok güzel bir kısmet kucağına alıyorsun arkadaşım. Yani maddiyatla alakalı çok güzel bir kazanç elde edeceksin diyor para şövalyesi. Sonrasında tam anlamıyla hayat döngün dengeye oturacak olarak gözüküyor arkadaşım. Peki aşk ile alakalı kader çarkı, mahkeme, dünya, kılıç sekizlisi, asa kraliçesi, asa altılısı ve asa yedilisi. Aşk ile alakalı biraz muhakeme içinde olduğun konular var. Kafan karışık. Şimdi kişiyle alakalı, aklındaki kişiyle alakalı aranızda kadersel bir bağ var diyor. Bir ruh eşi bağlantısı da olabilir aranızda ama sana yaşatmış olduklarından kaynaklı ve şu anda zihin olarak gerçekten bir muhakeme hali içerisindesin. Acaba tekrar olacak mı, düzelecek mi, toparlanacak mı diye de düşünüyor olabilirsin. Yaşadıklarından kaynaklı biraz böyle sanki ikiye bölünmüşsün.
Sanki böyle bulunduğun yerde bedenin var ama sanki aklın, ruhun orada değil gibi bir kaygılı haldesin. Ve etrafında da dönen bir takım dolaplar var. Bunun da farkındasın. Lakin diyor ki kadersel olarak yol birliğin olan kişiyle ilişki yarım kalmış. Bakın yarım kalmış, bir sekteye uğramış ancak tamamlanma olacak diyor dünya kartıyla. Tekrar bir araya geliş. Zaten kader çarkı varsa yarım kaldığını gösterir. Devam edeceğini gösterir ve zaten tekrardan bir araya geliş olacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişinin durumu, duyguları neymiş arkadaşlar? Bize ne verecek? Aklındaki kişi aşk acısı çekiyor diyor arkadaşım. Kişi gerçekten aşk acısı çekiyor. Ve kendi kabuğuna çekilmiş, kendi içine çekilmiş ve senin adım atmanı bekliyor. Senden yana gidecek bir adımı ciddi manada bekliyor ve birazcık da böyle melankolik takılıyor, dramatik takılıyor. Haklıyım diyor, ben haklıyım. Yani düşünceleri olumsuz ama beklentisi olumlu ve ben haklıyım diye bakıyor olaya diyor. Lakin yine aynı şeyi söylüyor bakın. Duygularda da bu ilişki uzun sürecek bir ilişki diyor. Beklenilen ve tahmin edilenden daha uzun sürecek. Yani ciddiyet, yani kadersel bağlantı var diyor. Ayrıca bir yüz yüze konuşmanız olacak. Yüz yüze konuşmada birazcık hesaplaşmalı olacak. Lakin karşınızdaki kişiyle alakalı diyor ki yaşadığınız karmaşayı yüz yüze konuşacaksınız ama karşınızdaki kişi aslında sizi elde edebilmek istiyor diyor. Elde edebilmek için bir konuşma, bir görüşme gerçekleştirebilir ve burada diyor ki artık eskiyi, olumsuzu unutup yepyeni bir sayfa açmak isteyecek olarak geliyor arkadaşlarım. Peki önce harf alacağız, sonra zaman soracağız arkadaşlar. Aldığım harfler sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Haydi bakalım ilk harfimizi soralım, bize ne verecek arkadaşlar. Net gördüğüm harfleri söyleyeceğim. Giresun'un G'sini verdi. Bursa'nın B'si var burada. Lüleburgaz'ın L'si çıkmış. Evet. Peki ikinci harfimizi soralım. Adana'nın A'sı, Jandarma'nın J'si, Trabzon'un T'si. Bir de Van'ın V'si var arkadaşlar. Peki üçüncü harfimizi soralım.
Ömer'in Ö'sü, Niğde'nin N'si. Farklı gördüğüm harf bir de Denizli'nin D'si çıkmış. Şurada da Urfa'nın U'su var arkadaşlar. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin, onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Üzümün ü'sünü vermiş farklı bir harf olarak. 5 rakamını vermiş arkadaşım. 5 gün, 5 saat, 5'li bir tarih. Maksimum 5 hafta. Uzun zamanı vermez çünkü kahve. Maksimum 5 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayana evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.